Herkes nasıl öldü o herife ya? Barış tam karşında Chamber.
Info versenize bana.
Mete bana sağ yakınında kalacak.
Ultiliyorum.
Of. Your Heaven pushluyor galiba bro. Yok lan.
Mermi yok bro.
beş. Aldı ya. Da, zaman yok galiba.
Zaman yok yani.
Bravo Barış.
Barış üstünde.
Lan nasıl çıkmadı o ya?
Solunda.
Soldaydı bro bir de diğer.
Yeah.
Bravo. Flash'ı bekliyorum. Ben de attım, oynayalım.
Abi.
Smoke içi biri olabilir ha.
Bir tane daha var hemen. Ay.
İki. Ben yüz elli canım var. Barış Doyan pentasınız. Pentam bende kanka, gel al.
Let's go.
Flashing flashing come come. Heaven'da Kaya vardı. Two heaven, two heaven, two heaven, two heaven. Gekko and Kayo. One more. Gekko.
Oh yeah. Oy götünden. <laughs>
Barış bro bakıyor sana bakıyor. Bakma. Bakma.
yedi.
Bravo. Ultileyim mi onu?
Bravo.
Tamam.
İster misin?
Chamber still A, Chamber still A.
Yok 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 yok. Aa, Chamber mı kalmış? Tamam.
Go B, go B, go B, go B, go B, go B, go B.
Olur. Ama şuradaydı.
Oğlum
Gidelim bro.
Ya gel ya gel.
B'ye B'ye gidin lan.
Ne dolaşacağız oğlum oraya
Gekko A'da.
<laughs> Gel ben gidiyorum, ben kork.
kadar. Gel ya.
Ya gidiyorum. Adam nereye bakıyor amına koyayım?
Oy. Boşuna mı koştuk kral? <laughs>
Ve ben diyorum abi. İzle.
La bana atma ultiyi amına. La körüm, Heaven çıktı lan. Kör ettim abi.
Kankuş vuruldu.
I need help bro.
Yo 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 yo.
Barış.
Efe bro.
<laughs> Poz ver.
Poz ver kanka.
Twerk yapsana Barış.
<laughs> Nasıl da ama benim pozisyon ediyorsunuz?
Abi.
Abi gerçekten tam ok.
Ya tam elime ok aldım. Bak herif ya.
Ha, ikisi de orada, tamam.
O da oradaydı, o da oradaydı. Gekko vurdu beni.
Ya tamam.
Aynen öyle.
Solu bilmiyorum. Emre dikkat et.
Heaven.
Bravo.
Öldü.
Çok iyi.
Chamber lan!
Ay elimde bıçakla yakalandım ya.
Chamber, Chamber, Chamber. Ben de reload'daydım.
Oğlum herkes nasıl öldü o herife ya? Barış tam karşında Chamber.
O da sağındaydı bro.
Ha?
Ah be.
Neredeydi lan?
Ya doksan vurdum Kaya. Kaya bir H P. Backside.
Altta ya. Abi. Ah. Kız e, Reyna's backside.
elli Gekko.
Abi yine ben yedim ya. Reyna's backside.
İkisi de burada, ikisi de burada. Biri ipte, biri ipte, biri ipte yakın. Dibinde senin.
elli, elli half H P.
Abi döndün mü burada? Oh.
Bravo be.
Çok iyi.
Oh.
Taşıdım ya.
Aha. Mid var, mid var, mid var, mid var.
Sorry man.
Öldü öldü.
Abi gerçekten mi ikisi de site'da ya?
Yine ban yedim ya. Yine ban yedim ya.
Site.
Tamam geliyorum.
<laughs> Ne yazdın lan?
Sen niye ban yedin? Ne yazdın ama? Bro koşuyorum da.
Barış ne durumdayız?
Çok kötü. Her şey, her şey çok kötü.
Oğlum iki kişi bakıyor. Biri buradan, biri buradan. Fight yok.
Sol taraf boş.
Yalnızsın. Aha.
Mermi yok. <laughs>
Ha bir kişi mi? İki, üç.
Not B.
Kar karım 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 karım. Careful mid.
Emre solun doluydu.
Help me, help me, help me please. Thank you.
Chamber
Info versenize bana.
yakın.
Nice.
Nice.
Burası boş gibi.
Oh. One thing. Yedi. Cypher on you.
I have spike, I have spike.
People mid. Pushing me. Help me out.
Mid guys. One more.
Abi hiçbir yere bakmıyor salaklar ya.
One more.
Geçmiş olsun.
Ya ve cross'taydılar, anladın mı sana karşı?
Guys, come on man. Burada bir bura bura bura.
Bravo. Mid de yatıyor kanka.
Hmm.
Toprak soldaydı. Yok.
O.
Ama geçmiş geçmiş tamam geçmiş.
Abi yüz yirmi breach'li Clove. Ölmediler ya.
Bravo.
Okey.
Aa ne?
Bomba bende ha. Burada.
E, bomba düşmüş.
Aha Heaven.
Ha orada orada.
yüz vurdum, yüz vurdum, yüz yüz.
İniyor.
Nice.
Bravo.
İndi. <laughs>
Ananı.
Koşuyorum.
Sağında biri var.
Altımda biri var. Tam altımda şu köşe var ya. Biri var.
Mete bana sağ yakınında kalacak.
Ultiliyorum.
Biri ta arkada amına koyayım burada ya.
Barış Bro şurada. Ha.
Ya siktir, tek attı ya. Of. Işınlandı mı? Fake mi? Işınlanmış.
Smoke geliyor. Geldi.
Yoru Heaven pushluyor galiba bro. Yok lan pushluyor. Çok iyi be.
Ha orada. Mermi yok bro.
beş. Aldı ya. Da, zaman yok galiba.
Zaman yok yani.
Kaç kaç. Beni kill al.
Mete birden ona kadar saymaya devam ki. Geldi.
Birine vurdum biraz. İki kişi var burada.
Benim
Hey, Heaven var.
Heaven var. Backside var.
Biri de backside. Bridge backside anladığım kadarıyla. Ben stun yedim.
Benim için bir canı var. Öldü.
Tebrikler.
Heaven'a kaçmadı Jett bu arada.
Tebrikler. Tam Heaven'a bakıyorum ben.
Bir canım var. Bir canım var. Bu ne lan?
<laughs> Abi adamı böyle şey yapmışsın.
Oğlum reload atınca soru işareti çıkıyor silahta.
Hapise sokmuşsun bro.
Sıkışmış mı?
<laughs> Aynen.
Aha main. Main main.
Oğlum bu ne? Toprak şu Şerif'e baksana bir. Dur amına sat, satmayalım koyayım.
Bro flash yemiştim ya.
Jett yine aşağıda. Aşağıda.
Öldü.
Bravo.
Lan bırak.
İki tek iki, ikisi de ikisi de backside. İkisi de backside. Çok iyi.
Kıracağız abi. Sağ üstte dikkat.
Dur dur bekle bekle, ben de geçeyim.
Salak.
Lan ben de gelsin.
Can atıp giriyorum.
Smoke atıyorum yukarı.
Stunlıyım.
Bravo Mete bro.
Arka gelecek kesin bir tane.
Benim aa arkada ay Allah.
Bu ne?
<laughs>
Oğlum ben bak dur dur.
Asıl şimdi A kanka ben sana diyeyim bak. Asıl şimdi A.
B'ye gidin. B'ye gidin. B'ye gidin, ben fake atayım.
Abi ha, hayır.
B'ye gidin, ben fake atayım.
Hayır abi hayır hayır ya.
Ben fake A. Ben fake A.
Kaybedene kadar abi ya.
Lan ben fake A diyorum.
Bu roundu kaybettik.
Tam bitti bro. Bravo.
Helal lan.
Keşke benimle keşke benimle baksaydınız dostlar.
Abi öldüm.
Ölme.
Arkadan biri gelecek Barış Bro eminim. Heaven'da şeyi kırdı çünkü.
<laughs> Tamam.
İkinci kapıyı kırdı.
Toprak Heaven'a baksana bro. Bura bende.
Ha. yüz kırk e, main'den geliyor Yoru. yüz kırk.
Oha kör vurdu. Şey, stunlı vurdu. yetmiş sekiz arkan geliyor Toprak.
<laughs> Abi
Base'e koş.
Ben denemem abi, umurumda
toprak güven
Abi bir kill almadım bak.
değil ya.
Eee o.
garanti bank garanti B B V A dedi kanka.
Arkadaşlar.
Eyvah.
otuz dört. Jett burada.
Ananı.
Jett side'daydı.
Bravo Barış.
Barış üstünde. Çok iyi. Ultim var.
Bravo lan Barış.
Ultim var bro.
Neredeler?
Site'de daha kimseyi duymadım.
Ş- sen, sen gösterme topu, yerin çok iyi. Tamam, çok çok iyi. Ve iki ultiniz var, gaza gelmeyin tek tek.
Ara lan.
Heaven'da mıydı?
Aha, Clove'u kaldırdı. Nerede kaldırdı bilmiyorum.
Aa, bro, toprak attı, bekle.
Ah be!
Heaven'da kaldırdı bro.
Lan nasıl çıkmadı o ya?
Solunda.
Soldaydı bro bir de diğer.
Eee.
Helal be.
Çok iyi helal.
Ya mouse'umu şeye çarptım, klavyeye çarptım, ödüm koptu bir an var ya.
Ulti.
Ya ulti atsam ne olur Emre, görmüyor musun etrafını ya?
Ne fark eder oğlum? Oğlum galiba birini gördüm. Aynen, aynen, aynen gördüm.
Steps A.
Oh, two ramp.
Hayır, evet. Amına ki. Okey, okey.
It's A.
Hayır, evet. Of, thank you man. one seventeen, e, Brim. Ya bırak. <laughs> Çok kötüydü ya. One shot. Last main, last seen main. Maybe ramp though. Nice.
Also, orb.
Okay.
Ulti ulti bro, ulti. Barış bro önüne çıkabilir. Kendi kör.
<laughs> Nice.
Big balls Sage, big balls.
Oy kanka bu neymiş?
Kurt Bey'i.
Harbi kurt beyi kanka. <laughs> Oy arkanda.
To have.
Low.
Vur gitsin kral.
Fuck.
İyiydi ama.
Nice.
I need heal. Sage.
Sesi gitti bro.
Sage.
fifty-two K of heaven.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Kafasını patlattık Zeki kurt gibi amına.
Heaven'da var, Heaven'da var.
Abi her yerden main'den de geliyor, öbür taraf base'ten de geliyor. Sağım var. Çok iyi. Devam. Oy!
Tamam he.
Kurt Bey'i hava yolları mı diyorsun kanka? Ah!
Oh fuck.
Adam kendini flashladı.
O hep öyle yapıyor bari. O da yedi, sen de yedin amına koyayım ya.
Neon left side.
Nice nice. Onu görmedik galiba.
Şu bizim çocukları alayım bak.
Al al.
Nice. Nice.
Ay amına. Al.
Nice. G G's.
Nice, well played.